Selam millet. Muhabbet serimizin yeni bölümüyle tekrardan beraberiz. Bugün seviye 10 değil de birazcık daha düşük seviye alayım dedim. Bundan sonra muhabbet videolarında biraz daha düşük seviye almaya özen göstereceğim. Çünkü artık bazıları seviye 10 görmekten usandı. Bunun farkındayım. Ben de böyle 7-8 karışık muhabbet veya hatta taktik videolarını eklemeyi planlıyorum. Düşük seviyeleri, çünkü birçok insan seviye 10 oynamıyor. 7-8'de takılıyor. Hatta ben de eskiden özellikle win rate için 7-8 oynardım. Win rate için arkadaşlar 7-8 oynayın. Ama 7-8 oynadığınız zamanla elinizdeki tankların OP tanklar veya aynı sizin ayarınızda veya sizden daha iyi bir tane platoon oyuncusunun olması gerekiyor ki bir şeyler başarabilin. Neyse, bugün çok fazla taktiğe girmeyeceğim. Hatta hiç girmeyeceğim. Bugün muhabbet serisiyle beraberiz. Nerede kaldık abi? En son yanlış hatırlamıyorsam üniversiteyi kazanmıştım değil mi? Liseyi bitirmiştik. Arkadaşımdan bahsetmiştim. <clears throat> Onun keşke çalışsaydım muhabbetinden. <laughs> Neyse abi, ben Mersin Üniversitesi Turizm bölümünü ikinci öğretim olarak kazandım. Dediğim gibi ikinci öğretimin sebebi tamamen kendi tercihlerimdi. Birinci öğretime de girebiliyordum. <laughs> Öyle de bir muhabbet var. Neyse, aileme falan söyledim işte. Nasıl karşıladıklarını hatırlamıyorum ama bunu istediysen bu olsun gibisinden. Yani çok büyük sorun etmediler. Onlar daha çok böyle işletme, iktisat, uluslararası ilişkiler, kamu yönetimi gibi bölümleri biraz da sanki tercih ediyorlardı diye aklımda kalmış ama ben o ara nedense bilmiyorum sebebini, turizm istiyordum. Şu anki bulunduğum konumdan da yaptığım tercihin pek de doğru olmadığını söyleyebilirim. Neyse, önümüzde daha uzun zamanlar var arkadaşlar. Ne olacağı belli olmaz. Şu an işsiziz. Belki çok daha iyisini göreceğim ileride. Bunu bilemeyiz. Belki daha da kötü bir şeyler olabilir. Bunu da bilemeyiz. Umut ediyoruz ki güzel şeyler olur. Şimdi üniversite zamanlarına yavaştan giriş yapalım. Şimdi o yaz kazandım. Yazın başında mı ortasında mı ne zaman açıklanıyordu sonuçlar? Yani sınava Haziran'da girmiştik. Galiba Temmuz sonu gibi açıklanmıştı diye hatırlıyorum. Yani Temmuz sonu 2 ay sonra falan açıklanıyordu galiba. Çok da emin değilim tarihten ama neyse. Daha yazın o zamanlar galiba ev değiştirmiştik. Aynen. Samsun merkezde kalıyorduk o zamanlar. Kirada kalıyorduk. Daha sonra Samsun yazlık taraflarında dedemin yaptığı bir ev vardı. Oraya geçtik kira ödemeyelim diye. O yeni geçtiğimiz zamanlarda yanlış hatırlamıyorsam o zamanlardı. Ben sahilde falan geziyorum. Bu arada o zamanlar bahsettiğim yer sahil tarafında Allah'ın kulu yoktu böyle yani. Sokak akşam yürümeye korkardın. Atakent tarafından bahsediyorum Samsun'u bilenler için. Şu an bildiğin şey oldu oralar. Bildiğin farklı bir şehir oldu gibi bir şey. Öyle söyleyeyim ben size. Neyse o aralar manita mevzularına çok fazla girmek <laughs> istemiyorum. Var bir şeyler ama. <laughs> Neyse, ben üniversiteyi anlatayım abi. İlk kayıda gideceğiz abi.
Kayda mı gideceğiz? Ay, hem kayda gideceğiz hem şey yapacağız. Yurt bakacağız abicim. Şimdi benim üniversitemde, benim bölümümde belki bilenler vardır. Mersin Üniversitesi Turizm Fakültesi arkadaşlar. İlk gittiğim zamanlarda Mersin Üniversitesi'nin içinde değildi. Tamamen farklı bir yerdeydi. Tece diye bir yerdeydi. Mersin'i bilenler varsa anlarlar. Mezit'ten sonra Tece geliyor. Aslında Tece ile Mezit, pardon, bulunduğum yer aynen okul Tece'deydi. Benim daha sonra gittiğim ev Mezitli'nin sonundaydı. Ben karıştırdım onu. Ne Tece diye bir kampüs abi. Böyle ineklerin, tavukların, mavukların gezdiği, dış dünyadan bayağı bir uzak, böyle kimsenin sallamadığı <laughs> alakasız bir yer. Ben ilk yazdığım zamanlarda, tercih ettiğim zamanlarda bunu bilmiyordum bu arada. Ben tamamen Mersin Üniversitesi'nin içinde olacağımı hayal ediyordum. Böyle gerçekten bir üniversite ortamı hayal ederken tamamen çok farklı bir şey buldum abi. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadım ben burada. Neyse oraya birazdan geleceğim. Şimdi annemle üniversite kaydına gidiyoruz abi. Ben bu arada daha önce Mersin'e hiç gitmedim. Küçükken Antalya'ya gitmiştim. Onu da hatırlamıyorum abi. Samsun'u yaşayanlar bilir. Samsun'un yazı nemlidir. Yani bunaltır. Gerçek ciddi anlamda bunaltır. Söversin böyle, terlersin yürürken ki benim gibi insanlar, ben daha önce de belirtmiştim size, çok fazla terliyorum diğer insanlara göre. Samsun'un nemine daha da terliyorum böyle, nefret ediyorum böyle. Neyse annemle otobüse bindik. İlk Adana'da durmuştu. Hatırlıyorum böyle sabahın 6.30 muydu 7'si miydi neydi? Adana'da yolcu bırakacak, oradan Mersin'e gidecek. Bilenler bilir, Samsun'dan giden otobüsler genelde ilk Adana'ya uğrar. Adana'dan Mersin'e gider. 1,5 saatte bize sokar böyle. <laughs> Yalandan. Neyse Adana'da durdu böyle. Dedik bir şey yapalım. Dışarı çıkalım. Bir sigara için falan dedim ben. He, ben bu arada sigara yakalanma hikayemi anlatmadım size. Bak onu da anlatayım. Biri sormuştu çünkü. Üniversiteye çok giremeyeceğiz bu videoda ama söyleyeyim abi. Meksika'dan döndüm. Sigaraya başladım tabii o zamanlar. Atlamak istemedim bu hikayede de bahsedeyim. Çünkü bildiğim bir ajan hikayesi gibi bir olay. Ailemin yanındayım işte falan böyle. Ben yemeklerden sonra tabii insanın canı sigara istiyor. Yani Meksika'da ilk zamanlarda çok fazla içmiyordum, içime çekmiyordum ama gittikçe alıştım tabii ki. İnsan özellikle sigara içenler bilir. Yemekten sonra insanın acayip bir şekilde canı sigara çeker. Şu an mesela elektronik sigarada öyle bir şey yok ha. İlginçtir. Yani elektronik sigara hiçbir alakası yok. Yemekten yiyeyim hiç aklıma bile gelmiyor. Normal sigarayı komple unuttum zaten ben. Şu an sadece keyfini elektronik içiyorum. Onu da bırakmam lazım. Her neyse bu muhabbete girmiyorum. Ben böyle sürekli böyle bir iki gün boyunca böyle sürekli böyle kahvaltıdan sonra çıkmaya başladım böyle dışarı. Ben diyorum ben bir dolaşacağım falan diyorum falan böyle. Annem şüphelendi. Şimdi benim ailede arkadaşlar annem sigara içiyor. O da şu anda bıraktı bu arada. Yaklaşık 3 aydır içmiyor ama çok uzun seneler boyunca içti. Babam içmiyor. Babam sporcu olduğu için, eski sporcu olduğu için içmiyor babam. Ama şimdi sigara içen adam biliyor. Neyi biliyor? Kahvaltı yaptıktan sonra insanın canını çektiği veya kahvaltı yapıyor. Her yemekten sonra insanın canını sigara çektiğini biliyor annem.
Bu çocuk her kahvaltıdan sonra yok oluyor diye şüphelenmeye başlamış. Daha sonra anlatıyor bunları bana. Nereye gidiyor bu falan diye böyle işte. Ben birdir çıkıyorum, ikidir çıkıyorum, üçtür çıkıyorum. O zamanlar bir de paket almıyorum. Dal alıyorum. Dal sigara alıyorum bakkaldan. Bir tane tanıdık bakkal var. O zaman dal sigara alıyorum. Günde gidiyorum mesela sigara içtiğim zaman onlardan bir dal alıyorum. İçiyorum. Daha sonra eve paket falan götürmüyorum. Geziyorum, meziyorum falan böyle. Ellerimi yapraklarla şey yapıyorum. Elim sigara kokmasın diye. Yaprak etkili bir yöntemdi o zamanlar. <laughs> Muhtemelen hala öyledir. Ama ağız kokar da dediğim gibi sigara içen çok fazla kokuyu alamıyor. Sigara içmeyen alıyor. Ama babam da fark etmemişti o zamanlar. Bilmiyorum sebebini. Neyse bu çocuk bir gidiyor, iki gidiyor, üç gidiyor falan böyle. Nereye gidiyor? Diyerekten bir gün benim peşime takılmış. Ben hiç farkında bile değilim abi. Ben yine çıktım evden. Karşı tarafta bakkala gittim. Yani bakkal dedim böyle ana yol bildiğin ana yoldan karşıya gidip bakkaldan sigarayı alıyorum. Ondan sonra rahat 3-4 sokak ilerliyorum. Evin yakınlarında da içmiyorum. He. 3-4 sokak ilerledim. Bir tane şeyin arasına, bir ağacın böyle büyük bir ağaç, ağacın arkasına geçtim. Sigarayı çıkardım. Tam sigarayı yaktım. Arkamdan annem çıktı. Ah siktir dedi. Lan dedim sen <laughs> şok oldum bir anda ya. Yani az buz mesafe kat etmedim ya. Yani ciddi anlamda mesafe kat ediyorum sigara içmek için yakalanmamak adına. Çünkü çevrede ailemi tanıyan insanlar da var. Bu yüzden bayağı bir uzağa gitmem gerekiyor. Gittim yani o kadar gittim gittim. Kadın sürekli beni takip ediyormuş var ya. Ajanlık sıfır, ben de hiç fark etmemişim durumu. Ağacın arkasına geçtim, sigarayı yaktım. Bir döndüm annem. Ha siktir dedim böyle. Bayağı bir kızdı. Yani yazıklar olsun sana dedi. Nasıl başladın bu illete falan dedi. Bayağı bir kızdı. Zamanla yapacak bir şey yok. Zamanla alışıyorsun ama bir hayal kırıklığına uğramıştı. Üzülmüştüm ben de onu hayal kırıklığına uğrattığım için. Böyle de bir yakalanma hikayem var arkadaşlar. Neyse şimdi tekrardan üniversiteye devam edelim. Adana'ya geldik abi. Ben dedim sigara içeyim çıkayım. Annem de ben de bir hava alayım dedi işte. Pardon, o da geldi sigara içmeye. Beraber içiyorduk o zamanlar. Artık alıştı tabii. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yok, o sigara içmeye çıkmamıştı ya. O bir hava almak için çıkmıştı. Sabah köründe sigara içmek istemedi galiba. Ben de niye istediysem bilmiyorum işte. Uzun yolculuktan sonra sigara içiliyor her molada bildiğiniz gibi. Bir çıktım abi sabahın 7'si bak 7. Hangi aydı bu arada? Geç gittim ya, yakın gitmedim. Aynen hatırlıyorum. Eylül'de gitmiştik biz. Sonuçlar açıklandıktan bayağı sonra gitmiştik. Yani Eylül'ün 1'inde gitmiştik galiba. Okulda Eylül'ün 30'unda mı? Geç açılıyordu bizim bu arada bizim fakülte. Turizm fakültesi olduğu için insanlar staj yapıyor otellerle. Bu yüzden diğer bölümlere göre bizim okulumuz geç açılıyordu. Biz sadece kayıda gidip geri dönecektik işte. Bir de şeyi halledecektik. Yurt içini halledecektik. Neyse abi otobüsten bir indim. Böyle bir sıcak hava dalgası geldi üzerime. Bilenler bilir bu arada Eylül'de Samsun artık soğumuştur yani. Abi bu ne dedim ben. Anne dedim bu ne? Saat 7. Annem dedi of dedi bu nasıl sıcak dedi. Ben duymuştum da dedi bu kadar olamaz falan dedi böyle. Abi sabah 7'de böyleyse ben yani 2-3 saat sonrası öğlen ne olur bu diye böyle düşünmeye başladım. Böyle moralim bozuldu. Abi yok böyle bir sıcak. Yani Allah Adanalılara kolaylık versin diyorum. Gerçi o Adanalılar, Mersinliler, Antalya'nın da bir kısmı. Ama Antalya Mersin ve Adana kadar değil abi. Yani Antalya'da da ben çalıştım. Gerçi Alanya çok kötüydü. Orası ayrı bir olay ama yine de genel olarak Mersin ve Adana çok beter. Adana daha kötü. Ama Mersin de inanılmaz kötü. Yani karşılaştıramıyorum ama hepsi kötü. Gerçekten bir yaz okulunda kaldım. Onu da ilerleyen bölümlerde zaten anlatacağım ama ilk böyle ben o sıcağa alışamayacağımı Adana'da sabah 7'de otobüsten indiğimde hissettim abi. Çok kötüydü gerçekten yani. 7'de bu kadar sıcak olabilir mi bir memleket ya? 7 lan 7 sabahın 7'si ya. Samsun'da götünde var Eylül'ü sabahın 7'sinde. <laughs> Neyse indik orada dedik böyle bir sıcak olamaz falan filan dedik. Tekrardan oradan işte kapattı otobüs kapılarını. Mersin'e doğru yola çıktık. İlk galiba yanlış hatırlamıyorsam üniversiteye gitmiştik. Kayıt yaptırmak için normal fakülteye gidiyorduk bu arada. Mersin Üniversitesi'nin fakültesine gidiyorduk diye hatırlıyorum. Aynen fakülteye gitmiştik doğru. TC diye bir yere değil. Ben TC'yi ne zaman öğrendim? Oraya gittiğimde biliyor muydum bilmiyor muydum hatırlamıyorum. Galiba öğrenmişimdir yani o kadar oraya gitmeden önce öğrenmişimdir diye hatırlıyorum ama büyük bir hayal kırıklığı olmuştu benim için ama henüz görmedim TC'yi. Ben yine kafamda böyle deniz kenarında böyle güzel nezih bir ortam diye hayal ediyorum ama <laughs> aslında öyle olmadığını da birazdan anlatacağım. Gittik abi kaydımızı yaptırdık işte üniversiteye. Daha sonra yurt arıyoruz böyle. Mersin Üniversitesi'ni bilenler bilir. Üniversiteden aşağı tarafta komple yurttur böyle. Gerçi birçok şehirde öyledir. Sadece Mersin Üniversitesi'ne özgü bir şey değil. Çiftlikköy tarafı. Çiftlikköy'de yurt bakıyoruz abi. Neyse baktık baktık böyle ilk tane girdik. İlk tane yakın bir yurt vardı. Melis miydi yurdun adı bilmiyorum. İlk oraya gittik. Burası güzel dedik. Üniversiteye yakın dedik. Buraya şey yapalım dedik. Daha sonra klimaların çalışmadığını öğrendik. Klimalar çalışmıyormuş Melis yurdunda. Anne dedim yani ben klimasız bir yurt. Bu arada bir gece kaldık orada ya. Bir gece kaldık oraya kesin kayıt yapacağız dedik ama henüz imza atmadık. Sorduk klimalar çalışmıyormuş. Bu arada Yakpanter'e 1000 geliyor bakın izleyin abi. 1000 geliyor Yakpanter'e. <laughs> Her neyse klimaların çalışmadığını öğrendikten sonra ben dedim burada kalmam yapamam dedim ben burada. Annem de hak verdi bana. Tamam başka yurtlara bakmaya gidelim dedik. Biraz daha aşağıda sağ tarafta başka bir yurda gittik. Adını şu anda hatırlamıyorum abi. Burada okula yakın diye yani burada kriterimiz temiz olması ve okula yakın olmasıydı. Oradaki yurda karar verdik. Tamam dedik burada kalacak dedik, kalacağız dedik. İmzaları attık. Bir gece kaldık. İlk geceyi anlatıyorum size abi. Orada Melis yurdundaki şeyi hatırlamıyorum. Yani orada da çok sıcaktı muhtemelen ama nedense aklımda kalmamış. Ama ikinci gittiğim yerde abi, ikinci gittiğim yurtta klima vardı muhtemelen ama orada klima vardı. Aynen o yüzden tercih etmiştik zaten. Asıl sebeplerden bir tanesi de oydu. Ama ilk gece abi saat 1 böyle bak. Gece 1 mi olmuş 2 mi ne olmuş böyle. Biz sıcaktan uyandık. Yani annem diyor bu nasıl sıcak? Sen burada nasıl uyuyacaksın oğlum diyor falan böyle yani bu sıcakta nasıl yaşayacaksın diyor. Yani gecenin birinde ikisinde düşün. Gece 2 ya 2. Samsun'da öyle titrersin böyle Eylül ayında gece 2'de.
Sıcaktan uyandık biz böyle klimayı açtık yani camı kapattık. Cam açık yatmıştık. Camı kapattık. Klimayı açtık falan böyle öyle uyumaya. Hani klimayı açıp uyumak istemedik çarpar marpar diye ama yapacak bir şey yok. Gece 2'de uyanıp klima açıyorsun abi yani. <laughs> Bu nasıl bir sıcaktır ya. <laughs> Gerçekten çok kötü Mersin. Yani hatırlamak istemiyorum o yaz zamanları da. Neyse oraya kaydı yaptırdık abi. Orada kalacağız dedik. Bu arada yanında o zamanlarda tabii iki kişi kalacaktım bu arada yurtta. Yanımda bir tane çocuk olacaktı ama o zamanlarda yoktu. Daha sonra gittiğimde görecektim falan böyle ben. Daha Eylül'ün başında gitmiştik. Daha sonra Samsun'a geri döndük bu arada. Samsun'a geri döndük. Samsun'daki muhabbetleri hatırlamayacağım. O ara bir tane kızla çıkmaya başladım abi. Anlatmayacağım çok fazla. Samsunluydu. O üniversite sınavına hazırlanıyordu galiba. Aynen üniversite sınavına hazırlanıyordu. Benden 3 yaş küçüktü galiba. Ben de üniversiteye yeni girmiştim işte. Neyse. Daha sonra Samsun'daki zamanları atlıyorum abicim. İleri sarıyorum. Bzzz diye geçiyoruz. <laughs> Mersin'e geri gittim. Bu sefer tek gittim. Yanımda annem yoktu. Annem kayıt için gelmişti. Babam niye gelmemiş hatırlamıyorum. Babamın galiba bir işleri falan vardı Samsun'da. Annemle beraber gitmiştik biz. <clears throat> Tekrardan ben otobüse bindim. Tekrardan Adana yollarına, <laughs> Mersin yollarına devam. Bu arada Samsun'dan Adana'ya arkadaşlar direkt uçuş yok. Hala var mı yok mu bilmiyorum ama benim okuduğum 6 sene boyunca yoktu arkadaşlar. Hiç olmadı. Aktarmalı vardı. Ankara'ya aktarmalı gidiyorsun. Ankara'dan da Adana'ya gidiyorsun. Adana'dan bir daha servisle Mersin'e gidiyorsun. O kadar çile çekmektense otobüsle gitmek daha mantıklı. En azından yolda uyuyorum falan. Her neyse gittim yine otobüsle Mersin'e. O zamanlar direkt yurda geçmiştim galiba. Yanımda eşyalarım vardı. Aynen eşyalarımı falan almıştım. Yurda geçmiştim. Bir de şeyi hiç unutmam. Hala da aklımdadır o söz. İlk gittiğimizde böyle yurda murda yazılmıştım. Üniversiteye gitmiştik. Annem şey demişti. Keşke lan ne kadar şanslı. Keşke senin yerine şu anda üniversiteyi ben okusaydım demişti. Ben de böyle tabii o zamanlar bunun şeyinde farkında olmadan falan böyle mutluydum ama böyle çok da değildim. Şimdi o zamanları düşünüyorum üniversite zamanlarım arkadaşlar. Keşke o zamanları bir daha okuyabilseydim diyorum. Annemin dediğini şu anda ben kendim söylüyorum arkadaşlar. İleride de muhtemelen kendi çocuğuma söyleyeceğim. Bilmiyorum o zamanlar farkına varamıyorsun ama gerçekten güzel senelerde. Ne kadar istediğim şehir olmasa da yani önceliğim tabii ki böyle İzmir, Eskişehir, Ankara, İstanbul. İstanbul değildi pardon. İstanbul'u hemen tercih etmiyordum abi. İstanbul'u sevmiyordum. Hiçbir zaman sevmedim İstanbul'u. Üniversite zamanını tercih etmek istememiştim. Önceliğim İzmir'de. İzmir, Eskişehir, Ankara, Antalya tercihlerimdi. Böyle ondan sonra da Mersin geliyordu ama Mersin'den de kesinlikle şikayetçi değilim ama ben Mersin'i sevdim. Özellikle kışını sevdim abi, yazını değil. <laughs> Neyse ben yurda gittim abi. <clears throat> Yurtta böyle yanımda bir tane öküz gibi bir çocuk böyle 120 kilo, 130 kilo. Garip doğulu bir tip. Doğulu değil pardon ya. Güneydoğuluydu. Öyle klasik doğulu tiplerden değildi. Güneydoğulu bir arkadaşımızdı. Ama pek ısınamamıştım açıkçası. Pek sıcak gelmemişti. Değişik de bir tipti. Her neyse şöyle bir olay var şimdi. Ben üniversiteye gittim bu arada, videonun kaçıncı dakikasındayız? 10 dakikamız kalmış.
Şunu unuttum ben. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bizim bölümde hazırlık vardı. Bizim bölümdeki hazırlık asıl üniversite, yani Mersin Üniversitesi'ndeydi. Mersin Üniversitesi asıl kampüsündeydi. Daha sonra ben TC'ye gidecektim. Bu yüzden yani benim ilk senem Mersin Üniversitesi asıl kampüsünde, yani sevdiğim böyle üniversite ortamında geçecekti. Bu yüzden de biz gidip şeye kayıt yaptırmıştık. Yani ilk sene yurda gitmiştik. İkinci sene TC'ye gideceğin zamanlarda TC tarafında bir yurda veya muhtemelen eve çıkarsın demişti annem. Ben de tamam demiştim. Neyse. Lise zamanlarımı hatırlıyorsunuz. Ben İngilizceyi hep sevdim. Sevmeye devam ettim. Liseden sonra da ben İngilizceyi devam ettirdim. Kursa mursa gittim böyle. Yani İngilizceyi hep sevdim arkadaşlar. Neyse <clears throat> İngilizceyi atlama sınavı vardı arkadaşlar Mersin Üniversitesi'nde. Yani şu anki aklım olsa atlar mıydım bilmiyorum. O kampüste hayatını özellikle daha rahat bir şekilde düşün. Yani hem İngilizce, yani hem sevdiğim bir dil, hem de böyle kendi aksanlarımla beraber, kendi beraber girdiğim insanlarla beraber olacaktım. Çok daha güzel bir kampüs ortamı yaşayacaktım. Ama ben yapmadım bunu. Gittim ya da sınava girdim. Hazırlığı atlama sınavına. Hazırlığı atladıktan sonra direkt TC kampüsüne gidecektim bu arada. İki sınava girmiştik. Unutmam onu da. İlkinden çok yüksek bir puan almıştım. İlkinden geçtikten sonra ikinci sınava sokuyorlardı. İlkinden kalınca ikinci sınava giremiyordum. İlkinden atmak gibi olmasın ama arkadaşlar 100 üzerinden 90 ya da 95 almıştım ama ilk sınav daha kolaydı. İlk sınavdan geçmek için, ikinci sınava geçmek için 80 almak gerekiyordu. Ben 95 civarlarında bir şey almıştım. Ama dediğim gibi kolay bir sınavdı. İkincisinden geçmek için de 60 puan lazımdı. Emin değilim bu arada. 60-70 aralarında bir şey olabilir ama aklımda 60 diye kalmış. İkinci sınavda ben 80 aldım mı? Atladım hazırlığı. Yani beklemiyordum. Tamam İngilizcem iyiydi de yani gibi üniversite şeyini atlayacak kadar da iyi değildi. Atladım ama ben. Yani çok da zor gelmedi bana ikinci sınava. Tamam birazcık zor olabilir ama böyle aşırı zor da gelmedi. Yani daha zorunu bekliyordum. Bu arada arkadaşlar hazırlığı atlama sınavı öyle Boğaziçi'nde <clears throat> Sabancı, Koç'taki gibi sınav değil. Yani onlarla karşılaştırılamaz. Ben o sınavları da gördüm. Gerek kız kardeşimden olsun, gerek o zamanlar çıktığım kız arkadaşımdan olsun, onların hazırlığı atlama sınavlarını da gördüm. Ben İngilizce seviyelerini de gördüm. Kesinlikle Mersin Üniversitesi onlarla yarışamaz yani. Öyle bir sınava girsem her türlü kalırdım. Net bir şekilde söylüyorum. <laughs> Seviyoruz da o kadar değil abi. <laughs> Ama Mersin'dekini atladık abi işte. Ne oldu bu sefer atlayınca? Birkaç tane negatif özellik ortaya çıktı. Pozitifi de var. Bir sene az okuyacaktım. Gece ben bir sene az okumadım. Ben o hazırlığı atlamanın şeyini fazlasıyla şey yaptım. Üniversitede kaldım. Onlardan da bahsedeceğim. Ama ne dediğim gibi yani hem kendi beraber benim zamanımda giren insanlarla beraber olamadım. Bu bir. O üniversite ortamını yaşayamadım. İki. İngilizce gibi kolay, benim için çok kolay bir sınavda çok rahat bir üniversite hayatı yaşayacaktım ilk sene. Onu yaşayamadım. Üç. Ve en boktan özelliği üniversite kampüsüne gidemedim. Ne oldu? Ben hazırlığı atlayınca turizm fakültesi. O zamanlar fakülte bile değildi hatta. Turizm yani 4 senelikti ama galiba fakülte diye geçmiyordu. Yani ne diye geçiyordu hatırlamıyorum şu anda. Turizm işletmeciliği ve otelcilik yüksekokulu diye mi geçiyordu bilmiyorum ama 4 senelikti bu arada. 2 senelik değil kesinlikle. Her neyse TC'ye gideceğiz biz. Yapacak bir şey yok. Atladık. Kafamızı sikeyim yani. Atladık. Şimdi ne oldu bu sefer? Benim gittiğim üniversite yurdu şurada. TC ebesininkinde, affedersiniz. Yani üniversite yurdumla alakasız. Normalde yurda gittiğimde ücretsiz bir şekilde otobüslere, dolmuşlara binip üniversiteye götürüyor demişlerdi bize. O da ücretsiz değilmiş. Onu da sonradan öğrendik. Yurt bizi kandırmıştı böyle. Buradan bedavaya binebiliyorsunuz diye. <laughs> Dolmuşçu. He, bedava kardeşim, bedava. Aha sana bedava <laughs> yaptı bize. Ama çok da fark etmedi. Zaten üniversiteye gidemedim abi. Yani asıl kampüse gidemedim. TC'ye gitmek için aşağı doğru bir dolmuşa bineceksin. Ondan sonra bir de Mezitli veya TC dolmuşlarına bineceksin. Pardon, Mezitli de gitmiyor oraya. TC dolmuşlarına binmen lazım. Yani benim bulunduğum yurtta iki dolmuşa binmem gerekiyordu. Yani ne oldu? O yurt çok alakasız oldu. Yani çok gereksiz oldu o yurtta bulunmam. Yurtta arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bir 10 ya da 15 gün kaldım dedim. Daha sonra böyle böyle ben hazırlığı atladım. Benim bu yurttan çıkmam lazım ama senet imzaladık. Adam diyor yerine birini bul veya bana senelik paranı vereceksin. Başka türlü bırakmam seni diyor. Hayda, al başına belayı şimdi. Yani iki otobüs binip TC'ye mi gideceksin? Yoksa yerine birini bulacaksın. Kim bulacağım bir de yani? Kim bulabilirsin? Adamlar o kadar gıcık ki, gıcık tipler böyle yerine birini bulacaksın ya da bana paranı vereceğim. Böyle gıcık, sevmedim bir adamın tipini, böyle konuşmasını. İlk başta o adam yoktu. Başka biriyle konuşmuştuk biz. Ortaklarmış galiba. Kimi bulacaksın abi? Kimseyi tanımıyorum yani. Sıfır arkadaş. Veya diyor bana bir senelik parayı ver. Oldu kardeşim. Neyse sonra babamı aradım. Baba dedim böyle böyle. Beni buradan salmıyorlar. Yani ne yap ne et, bir şekilde hallet. Bilmiyorum ne yaptı ne etti. Kimlerle konuştu, kimi araya soktu. O zamanlar onun Adana'dan böyle birkaç tane arkadaşı vardı aşirette böyle ama ta eskiden beri, ama belki de hala görüşüyorlardı, görüşmüyorlar mıydı bilmiyorum. Ne yaptı ne etti? O konuşmadan ertesi gün sonra adam beni geldi de şeylerini vereceğim. Senetini vereceğim dedi. <laughs> Bilmiyorum araya kim soktu falan öyle ama adam senedimi verdi. Ben de TC tarafında ev bakmaya başladım. Şimdi o aralar, bu arada kaç dakikamız var? 4 dakikamız var. Tamam, hala var. Hızlandırayım. Samsun'dan benim <clears throat> şimdi nasıl tanıyorum? Benim arkadaşımın bir abisi. Arkadaşım da çok samimi bir arkadaşım değil bu arada. Ama Samsunlu çocuk. Serkan abi diye bir abim vardı işte. Hala da kendisiyle görüşürüm. Hala da çok severim. Hayatta gördüğüm en iyi kalpli insanlardan bir tanesi. Çok şanslıyım onunla karşılaştığım için. Mersin'de öyle söyleyeyim ben sizlere. Ama o zaman onu tanımıyorum. Onun şeyini tanıyorum. Yeğenini tanıyorum. Yeğeni mi oluyordu? Kuzeni mi oluyordu? Kuzeni oluyordu galiba. Kerem diye bir arkadaş işte. Kerem'le de böyle çok hazır lise sınavlarında dershanede de beraberdik ama çok da fazla muhabbetimiz yoktu açıkçası. Neyse, Serkan abinin orada olduğunu öğrendim. Daha doğrusu Kerem bana söyledi. Benim Serkan abim de turizm fakültesinde okuyor. Aynı bölümdeyiz bu arada ama benden 3 ya da 4 dönem ileri. 7. senesinde mezun oldu o da. Ben de bu arada 6. senede mezun oldum. He. Yani şey gibi <laughs> söylemeyeyim.
<laughs> Sallamamızdan mütevellit gerçi. Neyse <clears throat> ona ulaştım ben. Serkan dedim böyle böyle Kerem verdi numaranı. Ben Güneş. O kardeşim gel ben sana yardımcı olurum merak etme ben elimden gelen her şeyi yaparım falan dedi böyle. Genelde böyle diyenler ileride size böyle kazık atar bildiğiniz gibi bir şekilde sokar. Ama Serkan abi de öyle olmadı gerçekten, yani orada bulunduğum süre boyunca bana inanılmaz yardım etti. Yani bu biraz da Samsunlu olmak, Kayserili olmak, İstanbullu olmak, Diyarbakırlı olmakla alakası yok. İnsanın içinde olması gereken bir şey arkadaşlar. İnsanın içinde iyilik varsa nereli olduğunun hiçbir önemi yok. Yani mesela Kerem'le kuzenlerdi. Kerem böyle biraz daha asi bir tipti ve belki o kadar uğraşmazdı, hiç umurunda bile olmazdı ama Serkan abi gerçekten hakkını vereyim. Çok yardımcı oldu bana. Neyse o aralar o Şoray 1 diye bir sitede kalıyor Mersin'de. Bilenler bilir, Şoray 1 ünlü bir sitedir böyle. Özellikle yazın çok cıvıl cıvıldır. Kışın da böyle ya yaşlılar kalır ya öğrenciler kalır. Evler hep 1+1 evlerdir. Küçük evlerdir böyle ama şey gibi. Babam buraya ilk gördüğünde bu ne lan, Darülaceze mi burası demişti. Yani bir koridorundan diğer koridoruna abartmak gibi olmasın arkadaşlar 25 daire falan vardı. Yani koridorun diğer ucunu göremezdim böyle. Yanlış hatırlamıyorsam 4 ya da 5 bina vardı. Bir binada 25 daire, binalar 10 katlı. Yani böyle artık 1000 daire mi diyeyim ben size? <laughs> Çok büyük bir yerde. Gerçekten bir gördüğünü bir daha görmezdim üniversitede. Mesela bir tane kız görüyordum. Of diyorum ne kadar güzel hatunmuş, burada kalıyormuş. Ben bununla muhabbeti kurarım diyorsun. Ulan kızı bir sene sonra bir daha görmedim. <laughs> Yok daha kızdan bir haber. <laughs> Gerçekten çok büyük bir yerde. Ve hep yaşlılar kalıyordu. Ya yaşlılar kalıyordu ya benim gibi öğrenciler kalıyordu. Ve nispeten ucuzdu arkadaşlar. Gerçi bundan kaç sene öncesi, ben 2008 girişliyim bu arada. Bir senelik 1000 lira, 1200 lira falan veriyordum böyle senelik. Senelik dediğim 9 ay işte, yazın yok. Yazın artardı kiralar arkadaşlar. Neyse Serkan abi orada kalıyor. Beni çağırdı. Dedi böyle böyle ben burada kalıyorum. Yani TC'de bir dolmuşa gidebiliyorsun. TC taraflarındaki evler bunlardan çok daha kötü. En azından burada eşyalı evler var. Burada ev bakalım sana dedi. Ben de tamam dedim. Hoşuma gitti site. Gerçekten güzel bir siteydi. Tamam çok büyüktü falan böyle ama şey vardı. Yani futbol sahası var. Tenis sahası var. Bu arada lüks bir site değil ha. Zamanında belki lüksmüş ama şu an kesinlikle lüks bir site değil. Evler çok eski. Ama böyle iki tane havuzu var. Gerçi havuz kışın giremiyorsun. Orası ayrı bir olay ama yazın da zaten orada olmayacaksın. Yazın kiralar çok yüksek. Zaten memlekete döneceğim falan böyle. Ama genel olarak site hoşuma gitti. Sahipleri böyle Atatürkçü tipler. O da hoşuma gitti. Neyse gel sana eve bakalım dedi burada. Baktık böyle bir daire baktık, iki daire baktık, üç daire baktık. En sonunda bir tane daire buldum. Anne dedim, ailemi söyledim işte. Dedim böyle böyle TC'ye artık çok uzağım, eve çıkmam lazım. Onlar da tamam falan demişler böyle işte. Serkan abiyle bakıyoruz ama onların sitesinde. O da bu arada benden önce 3 senedir falan Şuray 1'de yaşıyor. Dedi gel sen de buraya şey yapalım. Daha sonra beğenmezsen çıkarsın dedi işte falan böyle. Bu arada ben de üniversite hayatım boyunca <laughs> dedim ya o 3 senedir Şuray 1'de yaşıyor. Ondan sonraki 3 senede Şuray 1'de kaldı o ya da 3 ya da 4 sene mi hatırlamıyorum böyle. İlk senesinde farklı bir yerdeyim sadece.
Ben de oradan ev tuttum arkadaşlar Şoray 1'den. İlk senemden. Ondan sonraki bütün senelerde orada kaldım. Hiç değiştirmedim abi evi. Evi değiştirdim, pardon, siteyi hiç değiştirmedim. Evi değiştirdim ama hep aynı sitede kaldım. Yani dedi bana sen bir sene burada kalırsın, sevmezsin belki, değiştirirsin falan dedi böyle. Ben de tamam dedim, böyle ileride değiştiririm dedim ama gidiş o gidiş Şoray 1'de başladım üniversite. Şoray 1'de bitirdim arkadaşlar. <laughs> Oradan bir ev bulduk. Orada eve çıktım işte. Derken videomuzun yavaştan sonuna gelmişiz. Daha üniversiteye giremedim. Evi yeni tuttuk arkadaşlar. Devamında anlatırım. Üniversite serisi uzun bir seri olacak. Gerçekten uzun bir seri olacak. Çünkü sindire sindire okudum. Böyle yavaş yavaş okudum. İlk senem çok kötüydü. Onu ayrıyetten anlatacağım. Çünkü TC kampüsüne ilk girdiğimde büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştım. O hayal kırıklığını bir sonraki bölümde anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.